Merhaba, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Paşa Çiftlik Mahallesi'nde Seçkin Poyraz kardeşimizi ziyarete geldik. Poyraz Tarım ve Hayvancılık İşletmesi'ndeyiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Bize kendinizi anlatır mısınız?
İsmim Seçkin Poyraz, yirmi beş yaşındayım. Ön lisans mezunuyum. Balıkesir Gönen Paşa Çiftlik Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyoruz. Baba oğul beraber yapıyoruz işimizi. seksen başa yakın civarı büyükbaş hayvanımız var.
Seçkin, bize günlük rutininden bahseder misin? İşletmeye geldiğinde neye dikkat ediyorsun, ne yapıyorsun, neler oluyor, neler bitiyor?
Sabah erken saatlerinde uyanırım, gelirim. Zaten bakıcımız var. O sağımı o saatte başlamış oluyor. Ben de yetişiyorum sağım saatine. Geliyorum. İlk yaptığım iş gözlem oluyor. Yani direkt sağıma girmiyorum veya başka bir şeyle uğraşmıyorum. on beş dakika, yirmi dakika hayvanları bir gözlemliyorum. Herhangi bir problem var mı veya işte bir hastalık var mı? Danalara, buzağlara bakıyorum. Sağıma yardım ediyorum yeri geliyor. Bazen aksaklıklar oluyor. Yardımcı oluyorum. iki saat falan sürüyor zaten. iki saat sonra işimiz bitiyor. Hayvanları bırakıyoruz, yemliyoruz. Yem karmamızı döküyoruz. Ondan sonra kendi tarımla uğraştığımız için e, o işlere yöneliyoruz.
Peki sağımda özellikle dikkat ettiğin neler var? Hayvanları sağıma aldın, özellikle nelere dikkat ediyorsun? Evet, görsel olarak bir baktık. Ancak işte memelerde sana bazı şeylerin sinyalini veren etkenler oluyor mu?
Ya hayvanlarda şimdi sağımda ilk önce memelere bakıyoruz tabii ki de. Mastis oluyor mu, olmuyor mu veya güzel sağılmış mı, sağılmamış mı? Hayvanın kendisine bakıyoruz, stres yapıyor mu veya belli ediyor zaten. Hayvan karşıdan daha belli ediyor. Olup biteni anlatıyor bize.
Peki Seçkin, hayvanları beslerken hangi ham maddeleri kullanıyorsun?
Öncelikle şimdi misir silajımızı kullanıyoruz. Karambamız var, yulafımız var. Normal buğday arpa sapımız var. Arpa kullanıyoruz. Süt yemimizi emek yemden temin ediyoruz. O şekilde buna bir rasyon yapıyoruz.
Bu şekilde yemliyoruz hayvanlarımızı.
Şimdi Seçkin, lisans mezunusun, genç de bir arkadaşımızsın.
Evet.
Seni e, bu hayvancılık ve tarım sektörüne iten sebep neydi? Seni buraya çeken neydi?
Aslında beni buraya çeken bu işten kopamamam. Doğma büyüme bu işin içindeyiz. Ben şimdi tamam üniversite okudum, bitirdim, her şeyi yaptım, askerliğimi de bitirdim ama bir şekilde dönüyorum, dolaşıyorum, buraya geliyorum yani. Bu işten hiçbir şekilde kopamıyorum. En sonunda dedim ki yani ya bu işi yapacağım ya da tamamen bırakacağız. Babamın da yaşı var. Bu saatten sonra tek başına yapamaz, tek çocuğum. Sonra karar verdim. Başka hiçbir işe yönelmedim. Kendi işime yöneldim. Ondan sonra işlerimizi biraz daha büyütmeye karar verdik babamla beraber. Devam ediyoruz.
Bu işin zor tarafı ne? Zorlukları neler?
Bu işin en zor yanı aslında normal memurlar gibi veya herhangi bir beyaz yakalı, mavi yakalı çalışanlar gibi pazarımız yok. Sabah sekiz akşam beş çalışmıyoruz. yirmi dört saat burada olmak zorunda kaldığımız günler oluyor. En zor yanı da bu. Yani tatilimiz yok. Yazın herkes tatile gider, şey yapar ama bizim yazın sezonumuz açılıyor. Biz kendi kaba yemimizi kendimiz ürettiğimiz için burada sabah hayvan sağımını yapıyoruz. Oradan direkt tarlaya geçiyoruz. Tarlada işlerimizi hallediyoruz. Akşam yine sağıma geliyoruz. Sağım bitiyor. Gece gerekirse yine tarlaya gidiyoruz. O yönden biraz fazla mesai yapıyoruz. Ama bu sezonluk tabii. Şimdi kışın bu kadar çalışmıyoruz. Kışın bütün ham maddemizi koyduğumuz için sadece sağıma ve sağlıklarına, sağlığına bakıyoruz hayvanların. Takip ediyoruz. Kışın daha rahat ediyoruz yani.
Peki hayvanların tüketimine sunduğumuz sılaş, saman, arpa gibi ürünleri kendimiz mi üretiyoruz yoksa dışarıdan mı tedarik ediyoruz?
Çoğunluğunu kendimiz üretiyoruz. Çünkü satın almaya kalksak maliyetler çok yüksek. E, yem süt paritesi ne uygun olmuyor. Bütün kaba yemimizi kendimiz üretiyoruz. Kesif yeme geçersek arpamızı e, bazen bazı yıllar diyeyim, her zaman ekemiyoruz. Mısırımızı mesela, tane mısırımızı kendimiz ekiyoruz. Belirli saatler arasında geliyoruz, saman açıyoruz, işte e, otunu açıyoruz. Sürekli burada olmamız gerekiyor. Burada birisi olması gerekiyor. Yem karmayı kullanamadığım için bunu yapmamız gerekiyor.
Peki bu işin olumlu tarafları neler? Yani e, bir şekilde bir tercihte bulunup hayvancılık ve tarım yapmaya karar vermişsin.
Bu işi aslında yap, yapacak insan hayvan sevgisi olması gerekiyor içinde. Biz çocukluğumuzdan beri içinde olduğumuz için e, annemiz babamız bize bu sevgiyi aşıladı daha küçük yaşlarda. O yüzden hayvanı sevmemiz lazım. Bırakamıyoruz da, seviyoruz. Sadece büyükbaş hayvancılığımız da yok yani. Köpekler de var, kediler de var, tavuklarımız var. Burada her türlü hayvan var. Güvercinimiz var. Bırakamıyoruz. Sevgiden dolayı bu işi yapıyoruz. İşimizi seviyoruz.
Peki gençlere tavsiye eder misin bu işi? Yani gençler bu işin içinde biraz daha hareketli olsa, köylerde bir şekilde bu işi yapma gayretinde bulunsa bu iş başka bir noktaya gider mi?
Bence Yapsınlar. Neden yapsınlar? Çünkü şimdi gidip de bizim burada her yerde fabrikalar kuruluyor, organize sanayiler var. Öbür tarafa Marmara Organize Sanayi kuruluyor. Yani işini severek yapmak lazım. Şimdi sen köyde yetişmişsin. Gideceksin oraya, yeri geliyor mesaiye kalacaksın. Gecenin bir yarısı gidemeyeceksin. Ama ben burada işimi hallettiğim zaman istediğim saatte istediğim yere gidebiliyorum. Mesela bakıcım var. Ben olmadığım zaman bakıcım benim e, yapmam gereken şeyleri o hallediyor. Sadece şimdi pazarımız yok ama istediğimiz gün istediğimiz e, işe yönelebiliyoruz. İşimizi bırakıp başka bir şeye geçebiliyoruz. Başka bir yere gidebiliyoruz. Tatil yapabiliyoruz aslında ama önemli işleri, sezonluk işleri bitirdikten sonra rahat ediyoruz. Zor yanları o. İyi yanları da sonuç olarak üretim yapıyorsun. Hem canlı, canlı olarak üretim yapıyorsun. Hem de kaba yemimizi kendimiz ürettiğimiz için toprakla da uğraşıyorsun. Bir yandan stresli bir iş olabilir. Bunlarla da stresi atabiliyorsun. Toprakla uğraşıyorsun, misirini üretiyorsun, büyütüyorsun. Hayvan doğum yapıyor mesela. Sabah uyanmışsın, daha güneş aydınlanmamış. Geliyorsun buraya. Bir de bakıyorsun hayvan doğum yapmış, buzağı koşturup duruyor. Yani bu sabah sabah mutluluk kaynağı. Tavuklarımız var mesela, tavuklarımızı besliyoruz. Her gün kendi yumurtamızı kendimiz alıyoruz. Tamamen onlar da salma şekilde buradalar. Köpeklerimiz var. Mesela bizim burada e, çiftliğin üzerinde meramız var. on iki ayda bir ay meraya salıyoruz hayvan, hayvanları. Bir ay kadar orada otlatıyoruz, şey yapıyoruz. Köpeklerimiz hayvanların başından hiç ayrılmıyorlar. Mesela sıcaklarda olsun meradayken köpek geliyor, hayvanın gölgesinde yatıyor. Başından ayrılmıyorlar. Bir nevi onları koruyorlar. E, sadece bizim hayvanımız da olmuyor. E, dışarıdan, köyden başka sürüler de geliyor. Mesela sürüler kar, karışsın. Bizim köpeklerimiz mesela kendi hayvanımızı tanıdığı için o dışarıdan gelen sürüdeki hayvanı dışı çıkartıyor. Bizim sürümüzün içinde karıştırmamaya çalışıyor. Onlar da bir şekilde çobanlık yapmaya çalışıyor.
Hayvanlara yem seçerken e, nelere dikkat ediyorsun? Aldığın fabrika yeminde senin için önemli olan şeyler neler?
Fabrika yeminde ilk baktığımız şey kalite. Ben mesela proteinine falan çok bakmam aslında. Bundan önce hep yirmi protein yem kullanıyorduk. Emek yeme geçtik. Ham selülozuna da çok bakıyoruz. Ne kadar düşükse ona göre hareket ediyoruz. Ama emek yeme geçtik. yedi veren kullanmaya başladık. Normalde süt yemini değiştirdiğim zaman iki üç ay sonra randıman vermeye çalışıyor. Randıman veriyordu hayvanlar. Ama biz buna geçtik. Yani bir, bir ay içerisinde sonuçlar değişmeye başladı. Verim artmaya başladı. Hayvanların kızgınlığı değişmeye başladı. Önceden hayvanlar kızgınlığa geliyordu. Aşılattırıyorduk, aşılıyorduk. Birkaç kez, işte iki kez, üç kez, kimileri beş kez oluyor. Aşılıyoruz, yine tutmuyordu.
Yemin kalitesi çok önemli benim için. Şimdi hayvan doğum yapıyor. Ben bunu belli bir süreçte tekrar aşılamam lazım, tekrar üretmem lazım. Bunlar aslında bakarsak maliyete giriyor. Süt düşüyor, pik seviyesine çıkıyor hayvan. Aşılamıyorsun, düşüyor, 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 bir yerde gidiyor. Çünkü hayvan boş. Buzağa bakması lazım. Buzağa bakması için de bir şekilde kaliteli yem tüketmesi lazım yani bu hayvanın.
Kapatmadan önce sana son bir soru daha sormak isteriz.
Evet.
Ülke hayvancılığının gelişimi açısından biz genç yetiştiricilere ihtiyacımız olduğu kanaatindeyiz. Senin buradan bizi izleyen genç yetiştiricilere vermek istediğin mesaj varsa bunu dinlemek isteriz.
Aslında şöyle bir anım oldu bu geçtiğimiz kış. Ankara'dan bakanlıktan geldiler. Buradan köylerden toplandık. Her köyden birkaç kişi işte gittik. Konuşmalar yapıldı. Bu hayvanların dışkılarının toplanmasıyla ilgili bir proje yapılacaktı. Oraya gittik. kırk elli kişi falan varız. E bakıyorum herkes kırk yaş ve üzeri. Genç üretici yok. Sadece ben vardım. Bir de yan köyden bir arkadaş vardı yirmili yaşlarda. Bu üzücü bir şey. Şimdi sen buraya geliyorsun, bir proje yapacaksın ama sen bu işe temelden girmen lazım. Bu adamlar yapacak, kırk yaşında ne kadar yapabilecekler ki bu işi?
Seçkin, bizi ağırladığın için biz sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Bizim burada dertlerimize kulak oldunuz. Bizi dinlediniz. Bize zaman ayırdınız. Teşekkür ederim.